Otomobil müzelerini, fabrikalarını gezmeye bayılıyorum. Şu anda da Seat'ın Barcelona'daki fabrikasındayız. Etrafıma baktığınız zaman anlayabileceğiniz bir noktadayım. Ibiza'nın kırkıncı yaşını kutlamaya davet etti marka bizi. Bakarsanız bin dokuz yüz seksen dört, doksan üç. Bu arada burada minimal, sadece bir tane, özellikle de lütfen üstüne basmayın dedikleri bir model otomobil de var. Burada iki bin yirmi dört, iki bin iki ve iki bin sekiz. Aslına bakarsanız bir İspanyol markasının doğuş öyküsünün merkezindeyiz. Burada çok güzel bir de müze var. Size bu müzeyi gezdireceğim. Bu müzede bin dokuz yüz elli üçte ilk Seat'ın otomobili bin dört yüzden günümüze gelen tüm modelleri görebileceğiz. Biliyorsunuz Seat içerisinden marka da çıkartan bir marka. Cupra'yı bir marka olarak oluşturdu. Arkada göstereceğim size çok fazla motor sporları odaklı otomobil de var. Şampiyonların, Carlos Sainz'ın kullandığı otomobiller de var. Çok güzel bir müzedeyiz. Ee, bir yandan da şöyle baktığım zaman kendi, e, çocukluk lise dönemlerimi hatırlıyorum. Bu işte özellikle Ibiza'nın bizim dönemimizde çok hayal edilen bir otomobil olduğunu hatırlıyorum ve özellikle Bağdat Caddesi ve benzeri yerlerde benim yaşımda kırk yaşında olanların bu otomobili almak için büyük heyecanlar yaşadığını hatırlatırım. Bunun da biliyorsunuz bir rakibi de vardı, Volkswagen Polo veya Ibiza. Dolayısıyla bu otomobil bir anlamda, e, İspanyol otomobil tarihi açısından çok önemli. Biliyorsunuz Fiat ortaklıkları var. Sonradan Volkswagen tarafına geçiyor marka. Sizi çok güzel bir müze turuna çıkartıyorum. Başlayalım. Evet, İspanya'da Barcelona'da Seat'ın fabrikasındayız. Bize özel bir etkinlik hazırlamışlar. Seat'ın model ailesinin Ibiza versiyonu, yani bizim çok bildiğimiz modellerden bir tanesi. Onun kırkıncı yaşını kutlamaya geldik ama bu arada bize Seat'ın tarihçesini de göstermeye karar vermişler. Bakar mısınız? Küçük bir tur yapsak burayı gezmeye yetmez ama birbirinden güzel, keyifli modeller biliyorsunuz bu dönem otomobilleri. Özellikle, e, Fiat tarafıyla da biliyorsunuz beş yüz vardı. Burada da bakın logo benzerliğini falan hemen anlayabilirsiniz. altı yüz Special. Bunları tanır mısınız bizim oralardan? Bu arada bir milyon kilometre yapmış bu otomobil.
Çok enteresan bir müze. Yani her şey yan yana, klasikler. Sizi şöyle arkaya doğru götüreceğim. Şu aradan geçebilirsem. Rovanpera yazısını gördüm. Evet, Ibiza'nın kırkıncı yaşı. İlk jenerasyon. Gördüğünüz gibi üzerinde de yazıyor. bin dokuz yüz seksen dört. Aa, benle eşit. Bu arada ben de kendimi kırk yaşında olduğumu hatırlamış oldum. iki bin yirmi dört, iki bin iki koşan da Murat Öztürk. Şöyle içeri doğru gireyim. Bu arada güzel bir yemek ayarlamış bir Seat ekibi. Bu Ibiza'nın üzerinde kullanılan motorlar tabii başka otomobillerde de kullanılmış. Özellikle motor sporları tarafında Seat'ın çok köklü bir geçmişi var. Bakın yukarıda da çok güzel skeçler var. Şöyle otomobillerin bir arkasından dönelim. Hani size geçmişinizi hatırlatacak otomobiller var. Tabii görüyorsunuz roll cage'ler falan filan. Hani otomobilin tarihini. Bu arada Mille Miglia ve Mon- Rally Monte Carlo'da yarışmış bir otomobil var yanımda. Şöyle gezelim birazcık daha. Seat imzalı bir çekici de var. Şöyle devam edelim. Bu arada <laughs> gerçekten unuttuğum otomobiller var. Yani artık fotoğraflarda kaldığını düşündüğüm otomobiller. Şöyle bakın. Bugatti'ye benziyor değil mi? Seat imzalı. Şöyle devam edelim. Tabii burada o kadar çok otomobil var ki lokal yarışlarda yarışanlar da var. Dünya Rally Şampiyonası'nda yarışan otomobiller de var. Klasikler de var. Şu anda tekrar klasik tarafına geldim. Tarihe aşina olanlar bilirler. Papa'nın orada sembolü de var. bin dokuz yüz seksen iki yılında Papa için üretilmiş bir otomobil. İsmi de Papa Mobil. Öyle bir tur da atalım. İspanya Kralı'nın bayrağı. Papa'nın sembolleri. Daha enteresan da bir hikaye vermiş. Bunu da göstereyim size. Bu otomobilin üzerinde böyle Papa'nın otomobillerinde vardır ya. Öyle bir alan var. Aslına bakarsanız Papa buraya kendi otomobiliyle Range Rover ile gelmiş. Ama Santiago Bernabéu stadının içerisine sığmamış bu otomobil ve sonra Seat'tan rica etmişler. Seat da iki haftada bu otomobili üretmiş ve Papa buradan halkı selamlamış. Onlar için de önemli. Bakın fabrikanın içerisinde bu alan hakikaten yani otomobil sevenler açısından çok güzel. on milyonuncu Seat Toledo.
Tabii biz buraya niye geldik onları da tek tek size anlatıyor olacağım. Hatta bir tane de bize özel bir otomobil, e, test ettireceklermiş. Seat Ibiza'nın kırkıncı yılı özel versiyonu. Böyle küçük de bir sizle tur atmış olalım. Şimdi müzede gezerken enteresan bir otomobili gösterdiler bize. Seat'ın üretmiş olduğu ilk otomobil bin dokuz yüz elli üç yılında bin dört yüz modeli. Fiyatı o kadar pahalıymış ki bir İspanyol vatandaşının yedi yıllık maaşıyla bu otomobil satın alabiliyormuş. O dönemde fabrikada sadece yüz yirmi beş kişi çalışıyormuş ve günde sadece beş otomobil üretebiliyorlarmış. Bu da fabrikayı turlattıkları, özel kişiyle turlattıkları özel vizit yazıyor, anladınız. Bir müşteri otomobili, bir ziyaretçi otomobili. Bakın arkamda da az önce kullanmış olduğumuz pedallı otomobillerin hepsi var. Şuraya bakın. Tanıdık geliyor mu size? Evet, müzeyi gezerken tanıdık otomobiller görmeye devam ediyoruz. Ama bu logo ile bu otomobili görmemişsinizdir. Bakın. Bizim Murat yüz otuz bir karşınıza Seat yüz otuz bir. Bakın devam ediyor. Bonibon gibi renklerde. Yani otomotiv dünyası belli dönemlerde o kadar çok birbirinden esinlenmiş, aynı modelleri üretmiş ya da isim değişikliği yapmış ki böyle müzelere gelince aa bu bu mu diye insan böyle bir tatlı tatlı tebessüm ediyor. Müzeyi gezerken önce öğreniyoruz, size de sonra en doğrusunu aktarmaya çalışıyoruz. E, Fiat'la Seat'ın birlikteliği bir, epey bir sürmüş. E, çok ciddi yatırım yapmış e, Fiat önce Seat markasına, biliyorsunuz ardından da Volkswagen grubu e, satın almış. Dolayısıyla arkamda size göstermiş olduğum pek çok otomobilde Fiat'a benzerliklerin olması çok şaşırtıcı olmasa gerek. Ardından böyle birkaç sene e, Fiat serbest bırakmış Seat'ı. O arada model isimleri, şu anda bizim bildiğimiz ismiyle İspanyol şehirlerinin model isimleri yavaş yavaş otomobillere e, konmaya da başlanmış. Dolayısıyla hani markaların işbirlikleri çok önemli. İlk modelde Ronda, yani bir İspanyol isimli, e, İspanya'dan esinlenmiş isim, ilk Seat modelinin ismi de Ronda. Birazdan size onu göstereceğim. İşte bu da Ronda.
Eski ve yeni Ibiza modellerini kullanabileceğiz. E, müzeden bizim için bu otomobilleri de e, hazırlamışlar. Evet, şimdi bu otomobili kullanacağım. bin dokuz yüz doksan dört e, on altı valflik bir G T I. Birazdan bununla bir keyifli e, sürüş yapacağız. Yine gördüğünüz gibi eski otomobillerin hislerini bize yansıtıyor. Üzerinde Pirelli Cinturato var. on dört inçlik jantlarımız var. Evet, ben programı bitiririm sanarken İspanyollar bize yeni bir otomobil daha verdiler. Ibiza S C. Biliyorsunuz bu otomobil ee, tek kapılı diye tabir edebiliriz. Yani arkada gördüğünüz gibi böyle tatlı güzel bir formu var. Şey, az öncekinden sonra böyle çok değişik geldi, yenilikçi geldi. Böyle radyosu, şusu busu, kliması oldukça yenilikçi. Ama kullanması keyifli. Ben bu otomobili bayağı e, test etmiştim daha önce. Tek keyif almıştım. Hani bakınca yine aynı keyfi kolaylıkla yaşatacaktır. Evet, kullanmış olduğum Ibiza iki bin sekiz yılında üretime başlıyor. iki bin on altı yılına kadar da güncel bir şekilde e, piyasada kalıyor. Epey de bir satış rakamı elde etmiş. Tabii dönemi için on iki bin dokuz yüz euroluk bir fiyatla e, satışa çıkmış. Oldukça ekonomik, güzel bir otomobil. Zaten Seat markası hiçbir zaman çok böyle pahalı olmayı falan öncelemiş markalardan bir tanesi değil. Dolayısıyla güzel şehir otomobilleri, boyutlarıyla şehir konforuna uygun küçük otomobiller, şehir otomobilleri dediğim gibi yani kolaylıkla kullanabileceğiniz ekonomik, ulaşılabilir otomobil üretti her zaman Seat. Dolayısıyla bu Ibiza'da onun birazcık daha yakışıklı hali. Ben bir de mavi gövde rengini yakaladım, şanslıyım. Dediğim gibi otomobil gördüğünüz gibi iki kapılı. Yani böyle bir arkada bir kapısı mapısı yok. Dolayısıyla güzel. Güzel bir vites kolumuz var. Bende bayağı donanım var. Bir şeye bakıyorum böyle E S P'ler, koltuk ısıtmalar falan havada uçuşuyor.
yüz beş beygir güç üreten bir makine var, benzinli. yüz elli üç Newton metre tork üretiyor ve maksimumda hızlanması, maksimum hızı yüz seksen dokuz kilometre olarak verilmiş. Yine az önceki abisinde olduğu gibi beş ileri bir manuel şanzımanı var. Dediğim gibi hani bu oldukça gelişmiş yeni bir, yeni bir otomobilden bahsediyoruz. Artık o eski otomobillerdeki işte teypler, kasetler falan çoktan gitti. E, dolayısıyla hani bildiğiniz güncel bir otomobil kullanıyorum. E, bayağı da hissiyatını e, beğendiğim bir otomobil. Özellikle dediğim gibi şehir içerisinde keyifli otomobillerden bir tanesi Ibiza. Zaten her zaman da sevilir. Biz de şu anda dört tane nesil yan yana e, İspanya'da hakikaten güzel bir görsel e, şölen yaşatıyoruz. İnsanlar bizi geçmiyorlar, takip etmeye çalışıyorlar. Ben bir de mavi rengimle böyle dikkat çekiyorum onlara nazaran. Onların hepsi benden büyük.